Arkadaşlar, Clash Royale'in sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün size burada dünya yerinde bir savaş göstereceğim. on üçüncü sıradaki savaşı, çok rekabetçi bir savaş arkadaşlar. Bu savaşı izleteceğim size. Evet, savaşa geçiyoruz. Savaşta arkadaşlar iki tarafta çok etkili oynuyor yani. Bundan size de izletmek istedim yani, siz de öğrenin diye. Da hızlandırayım biraz. Buz şeyi bana çıksa arkadaşlar, buz büyüsü çok iyi ama bende yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Savaş çok iyi yani, kimse çok zor yani, kazanan olmadı. Çok zor bir savaş. Son anda adam ters taraftan saldırmayı denedi. Ters taraftan saldırınca aldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ters taraftan saldırdı ve aldı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone, sizin yardımlarınız yani bana ihtiyacım var yardımlarınız arkadaşlar. İyi günler. Şunu da açayım bari hadi sizin için. Kutu açılımı olsun. iki altın, iki ok, üç tane bomba. Evet arkadaşlar, iyi günler.